Peki protezin ömrü ne kadardır?
Genelde beş on yıllık protezler olduğu gibi bizim kullandığımız protez ömürlüktür. Yani konulduktan sonra bir daha çıkarılmaz.
Hı. Peki e, ameliyattan sonra hasta ağrı duyuyor mu? Ve acılı mı? O esnada acıyı hissediyor mu?
Kas altına konulan protezlerde ağrı olur.
Hı hı.
Kas altında özellikle kas kollarını çalıştırmak istediğinde hasta ağrı hisseder. Bu nedenle biz e, hastaya birkaç gün olabilir deriz. E, iki ay kadar hastaya ağır egzersizlerden ve ağır işlerden korunmasını söyleriz. Uzanarak, çok uzanarak, çok aşağı eğilip kaldırmayla yük taşıması vesaire gibi işlemleri yapmamasını tavsiye ederiz iki ayda. Bunları yapılırsa ne olur? Birincisi protezlerin yerinde değişmeler olabiliyor. Kontraktür ve şekil değiştirmesi gibi hastayı rahatsız edecek, tekrar ameliyata kadar gidecek problemlerle karşı karşıya kalabiliyor.